Hasan'ın yemekleri de sohbetleri de müthişti. Ama erken kalkmam gerekti. Çünkü büyük han kapanmadan mutlaka oraya uğramak istiyorum. İnsanların eskiden ticaret ve alışveriş için yürüyerek at veya deveyle gelip konakladığı bir hanmış burası. Tam bir eski Türk ticaret yolu han örneği. Ortada hayat denilen büyük bir yaşam alanı ve çevresinde hayatı ve birbirini karşılıklı gören küçük odalar gizli saklı hiçbir şey kalmaması için yapılmış adeta. Yaşamın el sanatlarıyla yeniden canlandığını görmek güzel bir his. Şu elime aldığım, elimde tuttuğum şeyi 2015 yılında görüyor olmak bile muhteşem bir şey. Çünkü çok eski bir mazisi var bunun. Keçiden veya tekeden, büyük olanından, sağlamından, hatta kısır olanından diyeyim size. Derisi, postu güzelce çıkarılarak zaten içeride ustasıyla beraber bu işin nasıl yapıldığını size anlatmaya çalışacağız. Postu güzelce çıkarılıyor, güzelce işleniyor. Dağa gidecek olan çoban veya avcı çantasının içerisine yiyecek koyduğunda taze peynir koyabilir, et koyabilir. Dağa gittiği zaman bozulmadan içerisinde uzunca zaman saklayabiliyor. Eğer insan bunu kendi sırtında, kucağında, elinde, çevresinde taşırsa 100 seneden daha uzun bir zaman kullanabilir. Ama bırakırsa bu da canlı sonuçta. Deri insanın teniyle, derisiyle, cildinin yağıyla besleniyor. Bu da kuruyacak ve ölecek. Muhteşem bir şey. Şimdi böyle bir çantam olmasını isterdim. Yanında şöyle sentetik bir çantanın muhteşem duruyor. Şimdi inşallah içeride buna benzer bir şey biraz daha büyüğünü yapıp kendime almayı düşünüyorum. Böyle bir çanta varken şahane. Kolay gelsin.
Vay be, hoş gelmişler, hoş geçmişler.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Serdar Bey.
Evet. Memnun oldum sizi tanımaktan.
Sizi ben de çok memnun oldum.
Çünkü bunun ustası benim için çok özel. Çok memnun oldum gerçekten.
Ben de çok memnun oldum.
Nasılsınız?
Böyle görüyoruz, televizyonda görüyoruz.
Aha.
Kısmet burada tanışmak varmış.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok memnun oldum sizi gördüğüme hakikaten.
Ben de memnun oldum. Sağ olasınız.
Şimdi dağarcığı bana Ali, buralı olan Ali arkadaşım anlatır dururdu bir şekilde.
Evet, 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 evet.
Onda da görmüştüm onu. Ya bu muhteşem bir şey. Dedim yapan usta var mı? Var dedi ve sizi tarif etti. Ben de o sebeple sizin yanınıza geldim.
Bu Kıbrıs kültürünü yaşatmak için buradayız.
Aha.
Ve bu dağarcık, yani yaptığım araştırmalara göre hiçbir ülkede yok.
Yok.
Bu keçi derisinden yapılır.
Aha. Çok güzel çıkarılmış ama. Bu tulum gibi yüzülüyor galiba, değil mi?
Evet. Bu tabii.
Şu alabilir miyim elime şöyle? Of, şu görüntüye bakın. Bayağı da irice. Nazım abi.
İri tabii iri. Mümkün mertebe iri olmasına bakılırdı.
Aha.
Biz de tabii şimdi buluyoruz.
Şahane. Vay be.
Kısmen modern bir işlemesi var ama aynı eskiden kullanılan malzemenin aynısıyla işlenir.
Aha. Hadi o zaman yapalım Nazım abi.
Evet.
Yardım edeyim ben de size.
Tabii. Hemen şey edelim.
Şöyle.
Şimdi bu keçinin veya tekenin kıl tarafı dışı oluyor.
Aha. Tamam. Dışı yani. Tamam.
Önce böyle başlarız. Bunu önce ve hiçbir şey harcamamaya çalışırız.
Tamam.
Bunu evet böyle tutarız. Bu da bıçağımız. Kısmen biraz düzgün gitmek için böyle yapalım.
Tamam. Ha, burayı kesip çıkaracaksınız.
Biraz tabii kesip alacağız bunu.
Tamam.
Evet, bunu ayırıyoruz. Şimdi buraya püskül yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Bunu dedim biraz önce dediğim gibi harcamamak için o koyalım oraya.
Tamam. Ben onu tutayım. Oldum olası bir işi okuyarak öğrenmeyi bir türlü sevemedim. Elime alıp denemezsem ne tat alabiliyorum ne de iyi öğrenebiliyorum. Sevdiğim bir işi öğrenmek için bir ustanın yanında yanarak öğrenmeyi öyle çok istemişimdir ki. Şimdi nerede böyle bir insanla karşılaşsam çocuk gibi heyecanlanıp öğrenmeye can atıyorum. Onlara ve yaptıkları işlere çok saygı duyuyorum. Mesela bu yapılan deli gibi paralar verilerek alınan marka bir çanta değil. Daha kıymetli bir şey. Çünkü bunu dağdaki insanlar yüzyıllar boyu yapmışlar ve yaşamlarını sürdürebilmek için sırtlarında taşımışlar. Böyle bir çanta ile tarih ve kültür de öğrenirsiniz. Ayrıca çok da şık ve kullanışlı. Onu omzuma alıp taşımak için can atıyorum.
İç kısmından gelecek.
İçine. Tamam.
Böyle. Heh.
He.
Bu şekilde genişleme olur. Genişler bu.
Tamam. Orada pay bıraktırdın. Tamam. Çapını büyüttünüz yani.
Tabii çapı büyüsün diye.
Tamam.
Bu böyle olur. Siz böyle tutarsanız ben bunu
Tamam. Bunu dikeceğiz şimdi, değil mi?
sağlamlaştırmak için
Sağlamlaştı. Berkiteceğiz.
bir dakika çık. Buradan böyle ortasından tam
Kılavuz yaptınız. Heh.
Şimdi bunu böyle.
Tamam.
Şimdi biz bu püskülü yaptık. Bunun bu şeyine <laughs> dikeceğiz. O ilk başlangıçta şeyimiz.
Tamam, dikelim.
Şimdi bunun burası böyle.
Hı hı.
Daha evvelden elime aldığım bu aletleri el hafızam çok iyi hatırlıyor. Ama yaptığımız şey biraz değişik. Bu sebepten şimdi kısa sürede olsa ona alışmam gerek.
Hayvan dikilişi.
Deliklerin yerlerini göz kararıyla ayarlamak, sonra bizle delmek, sonra ipi o deliklerden geçirmek, deriye dokunmak, düğümler atmak adeta terapi gibi. Düşünüyorum da eskiden bu tür el becerileriyle uğraşarak yaşamını sürdürebilen zanaatkarlar sanırım bu ve buna tekabül birçok işten dolayı daha sakin, daha sabırlı ve naif oluyorlardı.
Tamam.
Demek o yüzden ahiliği kolay benimsemişlerdi bu insanlar. Empatileri gelişmiş, komşusunun, iş arkadaşının halinden anlayan insanlardı onlar hep. Hey gidi, gelişen insanlık nelerimizi yuttu. Ama hazmedemeyecek ve eminim bir gün yeniden kusacaktır bu yuttuklarını.
Şimdi ustalığa geçeceğiz. Tamam.
Usta, çırağına sadece iş yapmayı değil, bir iş ahlakını da öğretecek. Evdeki sağlam hane kültürü ile birleşecek iş edebi sayesinde etrafında çalıp çırpmayı reddeden ve ona dimdik duran bir toplumun çekirdeğini oluşturacak.
Çevirerek daha kolay çıkıyor.
Bu da aklını, bedenini ve ruhunu daha verimli kullanabilen bireylerin çalışarak büyük işler başarmasına vesile olacaktır. Bir devletin vatandaşına verebileceği ve ondan isteyebileceği en sağlam temel, bunun üzerine kurulacak kanunlarla kurulmuş olacaktır.
Burası da oldu.
Çanta neredeyse bitti. Bir an evvel kullanıp onu eskitmek istiyorum.
Yo, ben şöyle giyeyim.
110 yıl kadar kullanılmış bir dağarcık görmüştüm. Ve insan eliyle temastan dolayı öyle güzel eskimişti ki bayıldım ona.
Ben gideyim gayri. <laughs> İşiniz rast gitsin. Bir şey yapayım.
Sizin de rastgele görüşelim.
Görüşürüz. Şimdi içeriğiyle helalleşeceğim. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Çok şahane bir dağarcığım oldu.
Güzelim Kıbrıs'ın tarihi ve kültürü gezmekle biter mi? Elbet bitmez. Daha çok işimiz var. İnşallah birkaç bölüm daha size buraları kendi gözümüzden anlatıp sevdireceğiz.
Hadi görüşürüz.
Ne yapalım kardeş? Haftaya görüşürük.